Herkese merhaba, ben Özgün Yalçın. Bugün daha önce pek denemediğim bir şeyi deneyeceğim ve e, anlatarak bir artı sıfırlık bullet maçları yapmaya çalışacağım. E, lichess nokta org üzerinde. E, kendi öğrencilerime e, üç artı sıfır, üç artı iki, beş artı sıfır ya da on artı sıfır gibi e, görece daha uzun tempolarda e, anlatarak oynuyorum ama <laughs> bir artı sıfırı hiç denememiştim. Bakalım nasıl bir deneyim olacak. E, sözü fazla uzatmadan başlayalım isterseniz. Yeni bir hesap açtık. C Forever diye. Ee, bakalım e, bu hesapla neler yapabileceğiz bir artı sıfırda. Rakibimiz geldi. Benegala. Kendi açılışlarımızı oynayalım. C Forever'sa adımız C dört oynayalım ama rakibimiz iptal etti. Ee, evet, Tayşah diye bir oyuncu geldi. Bakalım D dört. Evet, şimdi D beş oynayarak kabul edilmeyen vezir gambitine giriyoruz. C beş gibi bir hamle var. Benim hoşuma giden bir hamle. Onu yapacağım. E, at C üçe de file altı yapacağım. E üç yaparsa C dört yapacağım ama oynamadı onu. Peki at C altı ile devam edelim. E, burada hızlı gelişim elde edebiliriz. Tabii e, anlatırken an, oynayarak anlat, anlatalım diye şey, an, e, süremiz azaldı biraz. bir artı sıfırda süre her şeydir. Fil B dört gelelim. Şu anda fil çarpı D ikiden sonra vezir D iki almak zorunda. Devamında A dörtteki atın boşta kalmasını sağlamaya çalışıyoruz. Nitekim oldu. İstediğimiz şey oldu çünkü ha şah F bir de kaçabilir tabi. Şah F bir kaçarsa da fili basitçe geri dönüyoruz. Taş öndeyiz. Artık kazanacağız yavaş yavaş. B dört, vezir C yedi kaçalım. Vezir D sekiz daha iyi olabilirdi. Evet, bu tempoyu yememek için. Vezir D yedi yapalım. D dört boşta sabahtan beri bu arada. <laughs> E, tutalım onu da. <clears throat> Açmaz da mıyım? Değilim. Alabilirim bunu. <clears throat> Rakibimiz artık şah E yedide çıkabiliriz. E, rakibimizin süre sıkışması da var. Zaten pozisyon kazanç. Premove'larla bir şey elde etmeye çalışıyor rakip. Geçerlerimizi sürelim. Hızlı davranalım olabildiğince. Ee, bunu da alalım. Gelelim. Bizim de süre azaldı. Olay biraz bayrak yarışına döndü. Ee, nitekim evet. İlk maçı kazanarak yüz yetmiş iki puan aldık. <laughs> Devam edelim bakalım neler olacak. Biraz zormuş gerçekten anlatarak bir artı sıfır oynamak. Evet, C dört oynayalım.
Rakibimiz İngiliz'e karşı Şahin setup'ı dizdi. Ee, böyle oynadı. Peki. <clears throat> Şimdi A altı yaparsa A dört, B altı yaptı. Enteresan. F dört yapalım. B üç yapalım. Ee, uzun çaprazda bir sıkıntı yok. Çünkü atlar birbirini koruyor. Şimdi F beş yapalım. Ee, Botvinnik sisteme benzer bir setup oldu. Ee, fil G beş gelelim. Buradaki açmaz can sıkıcı çünkü. G dört yapabiliyorum. Alamıyor en son atla. İki alış yapamıyor oradan. E, şimdi at G üç gelerek e, vezirin G dört piyonunu korumasını sağlayalım. E, alalım artık tabi. E, artık buradan mat girişimlerinde bulunabiliriz herhalde. Hı, taşı vermeyi tercih etti peki. Keşke kaleyle alsaydık. E, zaman sıkışmasında da, yani az, az süreli oyunlarda o kadar e, seri göremeyebiliyoruz hamleleri. E, vezir G beş gelsem ne yapacak? Kaleyle çakacak herhalde buna. Ona da at F altı ile vezir kaybediyor. Evet, bu kayıp oldu. Hem süreden hem konumdan hem materyalden hem bilmem neden her şeyden kayıp. Buna da alırız artık bunu. Mat istiyoruz. Vezir F sekiz ve mat oldu. Evet. E, yüz yirmi puan da bundan aldık. E, devam edelim bakalım. bin yedi yüz doksan iki olduk. <clears throat> Kendi açılışlarımızı oynamaya devam edelim. Ha, rakip bir artı sıfırda böyle şeyler yapılabiliyor. E, sırf piyon sürüşleriyle e, eline gelen piyon, piyonu sürerek e, ancak sonrasında biraz tabii e, mantık çerçevesinde oynayarak e, rakipler fena olmayan bir pozisyon elde etmiş oluyor. E, ve devamında da e, süreleri fena olmadığı için e, bizim üretken bir şeyler bulmamız gerekebiliyor. Şimdi file üç ile bunu tutalım ama bu çok hoş bir hamle olmadı. Hani güzelim E hattını kendi kendimize tıkadık. E, Vezir B üç gelelim. D beşteki piyona baskıyı arttıralım. E, fil F beş, D beşi alırım. Vezirle almak daha iyiydi herhalde. Neyse. Çok önemli değil. E, kaçalım. Fil C iki mi gelecek? Yok. Tamam. <clears throat> Öyle gelince fil F dört ile bir daha rahatsız edelim o kaleyi. Kale B altıya da fil C yedimiz var. Vezir D dört alacak herhalde. Aksi takdirde bedavaya gidiyor kale. Ee, onu da hallettik. Şimdi vezir D beş ile veziri merkezleştirelim. Fil G altı, fil G dört gibi hamleler bekliyoruz. Evet. Ee, kale C altı oynayalım. Gerçi e, rakipte e, beyaz renk... Ooo, E biri istiyordu. Hemen dönelim.
Rakipte beyaz renkli fil varken e, taşlarımızı beyaz karelere dizmek çok doğru bir strateji olmaz. Özellikle bullet'ta her an bir yerlerden taktik çıkabilir. E, şimdi H beşe saldırıyoruz. Nasıl tutacağı belli değil rakibimizin. E, G altı ile korudu. Vezir C yedi ile vezir kesmeye çalışalım. E, eğer vezirleri değişirse mat tehdidi geliyor ve mat oldu. Evet, güzel. doksan birde bundan aldık. Devam edelim bakalım. Itachi bin dokuz yüz doksan üç geldi. Ratingi bin sekiz yüz elli altı. Bakalım neler yapacağız. Itachi E dört oynadı. C beş oynayalım. Sicilya'mızı oynayalım. E dört C dört oynanabiliyor. Yanlış diyemem. E, tamamıyla yanlış olduğunu söyleyemeyiz. Ancak D dört karesinin e, kontrolü bizde kaldı. Dolayısıyla hemen e, orayı kontrol eden taşları değişelim. Devamında rok atıp o bu olmuyor diye düşünüyordum ama yaptı rakibimiz. E, bu fili alalım tabii. E, sonra rok atalım. Şimdi evet. E, fili, atı açmak istiyordum bir yerlere. Dolayısıyla rakip de bunu görüp e, önlem aldı. Şimdi file iki ile korudu e, C dördünü. E, şimdi at C altı tehdit çok büyük. E, fil D dört tehdidi var. E, E beş alalım. File beş de alalım. Hala fil D dört tehdidini yineledik. O fil D dört ile vezir kaybetti. Olmadı bu. Rakipten terk bekliyoruz. <clears throat> Terk geldi. altmış beşte bundan aldık. İlerliyoruz bakalım. <laughs> Neler yapabileceğiz. E dört, C beş oynayalım yine. C üç oynadı. At F altı. Alapin'e karşı e, güvenilir bir varyant. At C altı, at F üç, D altı. Fil C dörde at B altı çekelim. E altı da vardı. E, böyle geldiler kendileri. Fil D yedi ile devam edelim. E D altı alırsa E altı yapacağım. Bunu alırsa fil çiftiyle mutluluk duyacağım. Tamam. Filler şah kanadına bakmaya başladı yavaş yavaş. Ee, ancak yine de yapıcı bir plan bulmak lazım. At D beş gelelim. Daha yapıcı plan diyorum. bir artı sıfır oynuyoruz. <laughs> Onu unuttum bir an. Ee, Vezir F altı. Hızlıca mat girişimlerinde bulunabiliriz Vezir G altı ile. Ee, ama rokumuzu bir atalım tabii. Ee, şahımız güvende kalsın. Vezir A dört falan yemeyelim bir yerlerde. Vezir G altı, H beş. Normalde hani e, ağır partide çok fazla tavsiye edilmemesi, yani tavsiye edilmeyen şeyler bunlar ama bullet olduğu için, bir artı sıfır olduğu için, çok kısa süreli tempo olduğu için e, yapılabilir. E, fillerimiz de Şah kanadına gayet güzel bir şekilde baskı uyguluyor. F altı G beş <laughs> enteresan ama yapmak istiyorum. E, kendi şahımı da açıkta bırakan bir yaklaşım ama e, yapılabilir diye düşünüyorum. Eğer e, G beş alırsa çünkü kale de devreye girecek. Evet, şimdi fil çarpı F üç, kale çarpı F üç gibi tehditler var. E, bunlara nasıl önlem alacak bilemiyorum. E, şahıyla oynarsa herhangi bir taraf. Oo. Oo, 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 oo. Fil, fil, fil F üç alsak her şey boşta. Fil F üç alalım. E, vezir E altı da alamıyor fark ettiyseniz. Vezirimiz koruyor. E, bu terk oldu. Çünkü mat. Şah ve mat. elli yedi de bundan aldık. Güzel.